Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece whatsap 7/24'te trafik Facetime. Online her gün tararla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran. Bana 3 gün değil her gün bayram. Baba heyran alem bize hayran. Şşş rojbaş cici kardeş kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşşekler gibi baktım yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Oh, yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir yalanlar basittir. Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir. Ah siktir ben her zaman tektim. Konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden. Sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.
Nereye kaçıyor saçı?
Sürtüğü bırak sen kaçarken tabii ki parayı kap.
Nereye kaçıyor saçı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı. Saçı sarı salınır alıkar. Siz savaşın anlatır hanımlar. Şaka sikmem sikmem seninkini sikmem bile. Yanındaki manita bolikten değil. Alamadı bu cigara cidden rezil.
Ama bir daha filmden kesit. Küçük hesaplar yapan küçük adamlar ey. Büyük yalanlar yalan bütün cevaplar ey. Boşaltım şarjörü yüzüne, ortamı kan gölü bürürken oynatır dansözü üstüne çıkarım mekandan yürüye yürüye kaçanın amına koyayım. Paramı paranın amına koyayım ey. Dolu bir çanta para için ruhunu satanın amına koyayım ey. Yaşantın amına koyayım, ne varsa yalansız amına koyayım ey. Senaryo gerçek olunca sen de tabii kaçarsın amına koyayım ey. Adamım liriklerin çok korkunç, sorunun yazmak yokken kanıtı. Yalansız stilleri zor olsa da bunu yapmak çormaktan hızsız. Yaratır içinde bir yok olma durumu karman çorman yarınım. Kafamın içinde bir orospu çocuğu palyaço var sanırım.
Kaçarsa vur onu, bizim için fark etmez hiç kimse. Dedim ki bak lavuk tüm ekip fiyakalı şekli yerinde. Tabii ki bağ kurup ömür boyu yanında kalmak isteyecek. Sürtüğün şans yok, gider gitmez hemen hop yenisi gelecek. Tabii ki kaç, tabii ki kaç, tabii ki kaç. Kaçarken saç, parayı saç, kaçarken saç. Tabii ki kaç, tabii ki kaç, tabii ki kaç. Sürtüğü bırak sen kaçarken tabii ki parayı kap.